Bismillahirrahmanirrahîm. Elem neşrah leke sadrak
Ey Muhammed! Senin göğsünü açıp genişletmedik mi?
Ve vada'na 'anke vizrek
Belini büken yükünü üzerinden kaldırmadık mı?
Ellezî enqada zahrek
Senin şanını yükseltmedik mi?
Ve rafa'na leke zikrek.
Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır.
Fe inne ma'al usri yusra.
Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır.
İnne ma'al usri yusra.
Öyleyse bir işi bitirince diğerine koyul.
Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike ferğab.
Ancak Rabbine yönel ve yalvar.